Anne yeşil şeyi alacağım.
Kalemi al Asel. Yeşil kalemi. O kırmızı anneciğim. Yeşil al. Evet. Yavaşça boyuyoruz, değil mi?
Evet. Anne bunları okulda boyayacağım.
Asel onu okulda mı boyayacaksın?
Evet.
Tamam, arkadaki traktörü boyamazsın. Onu okulda boyarsın okula gittiğin zaman. Onu balığı bitirelim. Akşam babana sürpriz yapalım mı? Babana hediye edelim bu boyayı. Hadi bitir, yeşili boya anneciğim. Taşırmadan boyuyorsun değil mi? Yavaşça. Aferin. Kapağını kapatalım. Hangi renk almak istiyorsun?
Siyah.
Siyah. O hangi renk?
Siyah.
Siyah. Siyah.
Siyah.
Evet aşkım. Kuyruğunu mu boyamak istedin? Yavaşça taşırmadan. Çok güzel boyuyorsun.
Evet.
Yavaşça taşırma anneciğim.
Anne.
Efendim bebeğim.
Bunu da okulda boyayacağım.
Tamam aşkım. Hadi bitirelim kuyruğunu. Kuyruğunu da renkli yapalım mı? Sadece siyah mı olsun?
Bu olsun.
Mavi ile siyah mı olsun? Tamam, bir siyah yapalım, bir mavi yapalım o zaman, tamam mı? Önce siyah boya. Güzelce boya. Aynı yönde olsun böyle. Yukarıdan aşağı. Aferin sana.
Anne bunu da sen yapacaksın.
Neyi ben yapacağım?
Bunu.
Tamam. Aşağıyı ben çizerim. Sen balığı boya. Beyaz kalmasın.
Anne gözüne boyamayacağız.
Gözü boyanmaz, evet anneciğim.
Çok güzel oluyor mu arkadaşlar?
Çok güzel oluyor mu arkadaşlarmış? Hadi boyayalım Asel.
Evet.
Ama siyah olmadı. Şu beyaz yerleri kaldı. Oraları da boya bir tane. Hadi.
Dur anne.
Seni bekliyorum bir tane.
Arkadaşlar hangi rengi boyayayım? Bunu mu yoksa? Bunu mu yoksa bunu mu bunu mu?
O hangi renkleri Asel elindeki?
Bunlar mı?
Evet.
Neydi adı anne? Anne sarı koymamışlar buraya değil mi?
Evet, sarı koymamışlar. Turuncu koymuşlar. Mavi, kırmızı, yeşil.
Hadi boyayalım. Hadi kuyruğu boyayalım Asel.
Tamam.
Arkadaşlar siz de boya yapmayı seviyor musunuz? Asel çok seviyor. Bir sürü boya kitapları var.
Anne buradaki boyayı seviyorum, bunu seviyorum.
Ha, onu mu seviyorsun? Tamam bebeğim.
Hani birazcık mavi boyayacağım.
Tamam, maviyi de boya anneciğim. Hangi renk mavi? Mavi bana gösterir misin?
Bu.
O yeşil, kırmızı, turuncu, mavi.
Bu. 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 Mavi ne demek?
Mavi boya.
Mavi ne demek?
Mavi gökyüzü demek. Aydınlık demek.
Mavi. Bu kırmızı, bu mavi bir.
Ha tamam, hadi boyayalım.
Arkadaşlar üstüm çok güzel bir var.
Ne var üstünde?
Yılbaşı.
Yılbaşı, kardan adam, kar tanesi, yıldız, kalp. Hadi boyayalım bir tane. Mavi renk nasıl olacak? Acaba sen mavi kuyruğunu boyayacak.
Hani burayı da taplayacaksın, burayı da.
Tamam. Onları ben boyarım bir tane.
Arkadaşlar.
Öyle yapma, taşırırsın. Boya boya boya. Yavaşça.
Hani
Çok mu yoruldun?
ay çok sıkıcı.